Evet arkadaşlar, şimdi e, bizim sorumuz şu şekildeydi gençler. E, burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar e, sorumuza tekrardan dönersek eğer şöyle bir e, gençler sözel mantık sorumuz var. Karşılama, servis ve uğurlama olmak üzere üç tane bölüm var dedik. Burada karşılama ve uğurlama bölümlerinde ikişer kişi, servis bölümünde dört kişi seçilecekmiş. Seçime Hilal, Serkan, Oğuz, Bahadır, Canan, Kerime, Yonca ve Gönül katılacak. Karşılama bölümünde kadınlar, uğurlama bölümünde erkekler ve servis bölümünde kadın ve erkek birlikte çalışacak demiş. Oğuz ve Serkan aynı bölümde değillermiş. Bahadır ve Serkan aynı bölümdeymiş. Yonca ve Gönül farklı bölümde, Kerime ve Canan da servis bölümündeymiş. Şimdi bu verilenlere göre kesin olarak ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Ben şimdi bu verilenlere göre şöyle bir görsel sizlere e, oluşturdum arkadaşlar. Tablomu oluşturdum görüyorsanız. Burası karşılama arkadaşlar. Baş harflerini yazdım. Şu karşılama, bu arkadaşlar servis, şu da uğurlama bölümüdür gençler. Uğurlama bölümüdür. Şimdi iki kişi burada. E, karşılama bölümünde, dört kişi servis bölümünde, uğurlamada da iki kişi. İki kişi e, karşılama bölümünde ve bu kadından, hani kadınlardan meydana gelecekmiş. Servis bölümünde dört kişi görev alacak. Kadın ve erkek ama sayısını belirtmemiş. Uğurlamada da arkadaşlar iki kişi olacak ve bunlar erkek olacak. Şimdi burada Hilal, tamam, e, Serkan, Oğuz, Bahadır, e, bunun dışında başka Canan var, Kerime, Yonca ve Gönül var. Arkadaşlar verilenleri yerleştirdiğim zaman burada Gönül karşılama bölümünde oluyor. E, Kerime servis bölümünde oluyor. Canan arkadaşlar servis bölümünde, Bahadır uğurlama bölümünde, e, Oğuz servis bölümünde e, ve aynı şekilde Serkan uğurlama ve Hilal de karşılama veya servis bölümünü aldım. Yonca ve Hilal'i arkadaşlar servis veya e, karşılama bölümünde e, olabileceğini e, düşündük. Çünkü diğerlerini eşleştirdiğimiz zaman arkadaşlar, şimdi Canan ve Kerime diyor ki öncülde aynı bölümdedir diyor. O zaman biz bunu ne yapacağız? E, ya servis bölümünü alacağız ya da arkadaşlar karşılama bölümünü, değil mi? Devam edelim gençler.
E, gönül ve Yonca dedik. E, gönül burada karşılama bölümünde yer alır. Oğuz arkadaşlar e, servis bölümünü aldık. Çünkü e, iki kişinin de arkadaşlar nerede olması lazım? E, hani erkekten hani oluşacağı için uğurlama bölümü arkadaşlar iki kişinin yer alması lazım orada. O zaman Bahadır'la gençler Serkan'ı uğurlama bölümünü alırsak burada dikkat ettiyseniz değil mi? Ee, bize e, bilinmeyen olarak Gönül, Yonca ve Hilal kalıyor. Yani diğerlerini eşleştirebiliyoruz. E, yerleştirebiliyoruz. Hilal ve Yonca arkadaşlar karşılama bölümünde de olabilir, servis bölümünde de olabilir. Yani biz buna kesin bir cevap veremeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla da gençler tekrardan eğer soruya bakarsak gençler burada kesin olarak ulaşılamaz dediği için genel olarak e, Hilal'i, Oğuz ve Kerime, e, Kerime'nin yine Bahadır'ın e, bunlara ulaşabilirken arkadaşlar Yonca, Kerime ve Canan'la servis bölümündedir diyemeyiz arkadaşlar. E, çünkü Kerime ve Canan gençler e, servis bölümündedir. Ama Yonca arkadaşlar karşılamada da olabilir, servis bölümünde de olabilir. E, bunu hani genel anlamda eğer e, diğerleriyle karşılaştırırsak, yani Hilal'de, Hilal'in de bulunduğunu düşünürsek gençler, burada bunun için kesin bir cevap veremeyiz, ulaşamayız. Kerime ve Canan tamam bunlar servis bölümündedir ama Yonca için aynı şeyi söyleyemeyiz arkadaşlar. Yerleştirdiğimizde bize verilenleri. Evet. Gelelim on dördüncü sorumuza. Şimdi bu da yine kelimede anlamla ilgili bir soru. Yormak sözcüğünden bahsetmiş arkadaşlar. Eş görevli kullanımına yer vermek. Şimdi eş söz, eş sesli sözcük neydi? Hem isim hem de fiil olarak kullanılan e, ifadeler de arkadaşlar burada. Seni yormadan derken hani yormak fiilinden bahsetmiş. Aynen. E, ruhumu yoran bu yerden ve insanlardan bir an önce kurtulmalıydım demiş. Hayvanlara insanca duygu ve düşünceler yormak derken de burada da yormak sözü isim fiili aldığı için arkadaşlar isim göreviyle kullanılmış. Yani eş sesli kullanımlarına yer vermiş. Bu birinci ve e, üçüncü öncülde. Sıkıntıya sokmak, üzmek anlamında mecaz anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Burada da hangi cümlede var derseniz e, Seni yormadan derken hani e, sıkıntıya sokmadan hani veya ruhumu yoran derken de arkadaşlar hani yine burada hani ruhumu sıkıntıya sokmadan anlamda kullanıldığı için bu ikisi de olabilir diyebiliriz. Bir anlam vermek, yorumlamak derken de üçüncü öncülde yormak, hani bir şeye yorumlamak anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla da üç öncüle de arkadaşlar üç cümleyi de ne yapabiliriz? Kabul edebiliriz gençler. Cevabımız Denizli. Evet. Devam edelim. Şimdi buradan on beşinci sorumuzla beraber. Burada da yine bir e, görsel var. Görsele ait bir soru var arkadaşlar. Evet, bakalım. E, bin sekiz yüz on sekiz, bin sekiz yüz otuz, altmış, yetmiş ve seksen beş yılları arasındaki bisiklet modellerinden bahsetmiş arkadaşlar. Bu görsele göre bin dokuz yüz seksen beş sonrası bir bisiklet hakkında bilgi vermektedir. bin dokuz yüz seksen beş sonrası hakkında. Hmm. O zaman arkadaşlar şimdi önceki bisikletin modellerine baktığımız zaman en yakın, günümüze en yakın arkadaşlar e, bin dokuz yüz seksen beş model bisiklet midir? Aynen. O zaman arkadaşlar e, burada bilgi olarak gençler günümüze e, günümüzdeki bisikletlere benzeyen ilk modeldir olarak alabilir miyiz biz bunu? Alabiliriz arkadaşlar. Buradan da bize bunu çıkarmamızı istemiş şekil ve yorum anlamında. Evet, gelelim on altıncı sorumuza. Yine bir görsel bir soru arkadaşlar. E, can dostlarımız için neler yaptıktan bahsetmiş. E, burada anlatım biçimi ve yine düşünceyi geliştirme yollarından hangisinden faydalandığımızdan, faydalandığımızla ilgili bir durumdan bahsetmiş. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar çok fazla sayısal veri var. Ee, burada çok fazla rakam var arkadaşlar. Ee, yani genel olarak hani kaç tane, kaç sayıda e, canlıya, e, can dostumuza e, yardım ettiğimiz veya yardımda bulunduğumuz, e, onlara hani e, ne gibi yardımlarla hayatlarına dokunduğumuz anlamında sayı vermiş arkadaşlar. O zaman sayısal veri var mutlaka var. Ve sayısal veri verirken de e, kaç hani e, sayıda canlıya e, yardımda bulunduğumuzla ilgili de bir açıklamada var mı? Var. O zaman bu daha çok böyle bilgilendirici bir metin türü mü? Evet. Dolayısıyla da arkadaşlar cevabımız Bursa mı olur? Bursa olur gençler.
Evet. Her sene biliyorsunuz mutlaka böyle görselle ilgili ya görsele dayalı ya da metne dayalı böyle e, sorularımız olmakta arkadaşlar. Şimdi on yedinci sorumuza geldik gençler. Burada da e, bir oyunumuz var ve bu oyunda da gençler e, cümlenin ögeleriyle ilgili vurgulanan ögeyle ilgili bir durumdan bahsetmiş bizlere. E, puanlar var arkadaşlar. E, ve demiş ki belli puan aralıklarında e, hangi öge vurgulandıysa ve o atışı da düzgün yapabildiyse e, burada gençler istenen puanı alabiliyor. Şimdi sıfır beş puan arasında yer tamlayıcısının vurgulandığı cümleyi bulacağız. Birinci atışta. İkinci atışta da arkadaşlar e, yüklemin vurgulandığı cümle olacak. Üçte özne, dörtte de nesne. Şimdi vurgu neredeydi arkadaşlar? Yüklemden bir önceki e, genel olarak ögenin üzerindeydi gençler. O zaman biz burada vurgulu ögeleri bulurken ne yapacağız? Buna dikkat edeceğiz. Şimdi gençler yarışmaya baktığımızda Ayla'nın yaptığı e, atışlara baktığımız zaman arkadaşlar genel olarak burada ikinci ve üçüncü atışı daha böyle hani e, başarılı yapmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yarışmaya, yarışmada da hani e, verilenlere dikkat edersek eğer gençler e, yirmi iki puan almış olduğunu görüyoruz. Burada doğru yaptığı atış ve puanı saptamamız gerekiyor. O da arkadaşlar e, yirmi iki puanla Adana olmuş oluyor. Kaç puan almıştır dediğimizde burada e, yüklemin vurgulandığı, yüklemden önceki ögeye bakacağız zaten. Vurgu sorusunu bulabilmemiz için e, doğru atışı ve doğru vurguyu yaptığı cümleleri de hesapladığımız zaman Adana ne oluyor? Hesaplarımızda karşımıza çıkmış oluyor. Evet, geldik şimdi nereye? Bir yazım sorusuna. on sekizinci sorumuzda ne demiş burada? Yer isimleri, yer isimden, e, yer adlarındaki ilk isimden sonra gelen deniz ve nehir isimlerinin, özel isimlerle türetilen bütün kelimelerin, yer, millet ve kişi adlarıyla başlayan birleşik kelimelerin arkadaşlar ne oluyormuş? Büyük harfle başlıyormuş. Buna göre hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır demiş arkadaşlar. Ee, şimdi burada Trabzon ili derken ilin i'si, ilçenin i'si, kasaba, köy derken arkadaşlar bunları küçük yazıyorduk biz. Burada da o zaman e, ne var? Hata var mı? Var arkadaşlar. Hangi öncüle ait hatamız var? Burada yukarıda dikkat ettiyseniz birinci öncüle ait bir hatamız var gençler. O zaman birinci seçeneğimizde birinci öncüle ait bir hata var. Devam edelim.
Dicle Irmağı ülkemizin en önemli akarsularından birisidir. Irmak, boğaz, dağ, göl. Bunlar da yine büyük harfle mi başlıyordu? Değil mi? Büyük harfle başlıyordu. Irmağın, ırmağın ı'sı arkadaşlar. O zaman ikinci öncülümüzde de hata var. Sondan eklemeli olan Türkçe derken Türk'ten Türkçe türemiş e, yapılı bir kelime, yapım eki almış. Doğru mu yazılmış? Evet. Japon gülü derken arkadaşlar Japon gülü dediğimizde burada e, Japon hani belli bir e, yöreye, yer ve millete ait bir isim. E, gül de arkadaşlar tür adıdır burada. Tür adları her zaman küçük harfle yazılır, değil mi? E, şehir e, veya yöre isimleri de arkadaşlar büyük harfle başladığı için burada bir yazım hatası yoktur. Tıpkı Antep fıstığında olduğu gibi, yine Van kedisinde olduğu gibi arkadaşlar ne yapıyoruz onları? E, tür ismi olduğu için küçük harfle yazıyoruz. Veya İngiliz anahtarı derken de o şekilde. Evet, devam edelim arkadaşlar. Son iki sorumuz kaldı. on dokuzuncu sorumuz. Bu metindeki göreviyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Yani bir noktalama sorusu arkadaşlar. Bakalım, e, özel olarak vurgulanmak istenen söz tırnak içine alınmıştır demiş arkadaşlar. Burada özel olarak vurgulanmak istenen bir söz değil de gençler, e, kralın aklına gelen bir düşünceyi ifade etmek için, yani alıntı e, bir ifadeyi belli etmek için arkadaşlar mı kullanılmış? Evet. O zaman özel olarak vurgulanmak istememiş, değil mi? Vurgulanmak isteseydi onu genelde bir e, kelime olurdu. Kısa ifadeler genelde bu şekilde kullanılıyor. O zaman bu olmaz. E, cevap Adana oluyor zaten. Virgül birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime gruplarının arasına konulmuştur. Bakalım. E, burada özellikle nerede var diye sorarsanız arkadaşlar, e, genel olarak hani e, o da sonunda bu kişiyi aramaktan vazgeçti ve kendi aklını rehber edindi derken veya aynı şekilde e, burada kendine bu konularda akıl verecek birini aramaya başladı. E, günlerce sarayına bilgiler gelip gitti derken hani e, bu görevde arkadaşlar hani virgül birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelimelerin arasına e, konulduğunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyor muyuz? Görüyoruz arkadaşlar. Kendisiyle ilgili açıklama yapılacak cümlenin sonuna iki nokta konulmuştur demiş.
Bakıyoruz. Ee, burada hangi ifadeden sonra getirilmiş arkadaşlar? Şurada özellikle şöyle bir düşünce geldi demiş ve düşüncenin ne olduğunu açıklamış arkadaşlar. O zaman bu da yine doğru bir ifadedir. Nokta cümlenin tamamlanmış olduğunu göstermek için konulmuştur. Aynen her bir cümlenin sonuna dikkat ettiyseniz tamamlandığını belli etmek için ne olmuş arkadaşlar? Konulmuş diyebiliriz gençler. O zaman arkadaşlar cevabımız Adana olarak ne oluyor? Karşımıza gelmiş oluyor. Evet. Geldik şimdi yirminci sorumuza. Hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar burada. Ee, şimdi yine burada da metne bakıyoruz ve e, açıklamalara bakıyoruz arkadaşlar. Adının neden böyle olduğuna, buna ulaşabiliyor muyuz? E, neden güzelim öyküler derken, çünkü bu öyküler kulaktan kulağa güzel gelecek kelimelerden oluşturduğu için, belli bir melodisi olduğu için demiş arkadaşlar. O zaman bu Adana'ya ulaşabiliyoruz. İçindeki öykülerin uzunluğuna derken arkadaşlar, ee, bakalım uzunluğuna derken burada özellikle gençler dinlerken insanı yormayacak kadar kısalar demiş. Kısa olduğundan bahsetmiş. Ee, ama içinde bir öyküsü olacak kadar da uzundurlar diye bu kısımdan bahsetmiş arkadaşlar. Konusunun neye dayandığına derken e, konusunun genel olarak arkadaşlar e, öykülerin hepsi çok ama çok güzel. Çünkü içlerinde keşfedilmesi kolay bir gizem taşıyor demiş. Özgürlüğün ta kendisi diyerek arkadaşlar konusunun bunlara dayanmış olduğundan bahsetmiş gençler. Daha sonra küçük maskelere benzer karakterlerinden olduğundan bahsetmiş ilk giriş kısmında. Ee, buna dayalı bir yorum da bulunmuş, açıklamada bulunmuş. Hangi yaş aralığına hitap ettiğine derken de yaş aralığıyla ilgili bir bilgi vermemiş gençler. Ve buna dayanarak e, metindeki verilenlere bakarak arkadaşlar cevabımızın Denizli olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla da e, cevabımız arkadaşlar Denizli. Evet gençler, hepinize e, başarılar diliyorum. Umarım e, faydalı olmuştur. Faydalı bir soru çözüm e, videosu olmuştur. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.